Ve Süper Lig'de artık Avrupa Kupaları için transfer bildirimi bitti. Avrupa Kupalarına kadrolarını bildirdi takımlar. Şampiyonlar Ligi'nde, UEFA Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'nde, zaten Avrupa'nın beş büyük liginde de neredeyse transfer bitti tamamen. Avrupa'nın büyük liglerinde diyelim, sadece beş büyük lig özelinde değil. Ama ligimizde, Türkiye Ligi'nde devam ediyor. Eylül ayının ortasına kadar neredeyse devam edecek transfer sezonu ve bugün Trabzonspor üç Eylül itibariyle Benjamin Bouchouari'yi getirdi Türkiye'ye ve artık transferin resmiyete dökülmesi kaldı bir tek diyebiliriz. Bordo Mavililer yaklaşık dört milyon euro civarı bir bonservis konuşuluyor. Normal bir rakam ve daha da esas tabii yani bu rakamların netleşeceği kısım kap olur. O da e, yarın netleşecek diyebiliriz artık resmi evraklar, resmi prosedür buradan sonrası. Geçtiğimiz sezon Fransa Ligi'nde Saint-Étienne'de yirmi altı maça çıktı Benjamin Bouchouari Saint-Étienne formasıyla ve bir golü var diyebiliriz. Trabzon için yani sezonun başından beri üç merkez, dört merkez alabiliyorsam aldı, alabildiğim kadar merkez alırım. Mutlaka bir sağ stoper alırım. Borja Sainz profili sol kanat alırım falan filan derken ee, orta saha tarafında devamlılığın sürmesi lazım abi. Dediğim gibi bak daha vakit var. Daha en az on gün var transferin bitmesine. Ben yanlış hatırlamıyorsam ya on bir Eylül ya on beş Eylül olması lazımdı. Hadi diyelim daha yedi sekiz gün var yani. Trabzon'da daha ciddi hareketlilik bekliyorum. Beşiktaş'ta ciddi hareketlilik bekliyorum. Galatasaray, Fenerbahçe'de belki ayrılanlar olabilir. Talisca'lar, Szymański'ler falan. Çünkü orada bir e, rotasyonda şişme var. Fenerbahçe'de ayrılan muhabbetini konuşabiliriz. Galatasaray'dan da hem yabancı sınırı var Galatasaray'ın. Yani ligde bildirebileceği iki U, yani Yusuf Demir'den de çıkarsa iki yabancı, iki U yirmi üç kontenjanı var. Galatasaray'dan biraz daha böyle scouting iki bin dört, iki bin beş doğumlu, iki bin üç doğumlu, iki bin dört, iki bin altı doğumlu bu profilde belki birkaç oyuncu inebilir. Sağ beke, merkeze, kanada falan diyebiliriz. Ama Trabzonspor için ana rotasyon, ana kadro rotasyonu anlamında transferler sürecek ve onlardan bir tanesi işte Benjamin Bouchouari diyebiliriz. Üst, e, aslında biraz peş peşe diyebiliriz. Tabii daha geleli de oldu. iki üç haftaya geçti herhalde. Oulai'nin üzerine gelmiş ikinci orta saha. Trabzon'un elinde bir de Folcarelli var, kullanılabilir. Ben hep söylüyorum. Yani Okay'ı yarım sayabilir Trabzonlar. Okay'ı hadi, hadi, hadi Okay'ı rotasyona sokalım abi. Salim Malkoçoğlu'nun falan kesin girmesi lazım rotasyona zaten. Ama Folcarelli ve Oulai vardı Trabzon rotasyonunda. Bouchouari'yi de buraya çok net ekleyebiliriz. Ya olumsuzu başta söyleyelim. Ee, sakatlık. Yani oyuncunun bir iki hafta daha bir iyileşme sürecinin ardından antrenmanlara katılacağı galiba. Sırtında bir sakatlık vardı. Son teknik direktörü de öyle dedi Bouchouari'nin. Ee, antrenmanlara bir iki hafta sonra katılacağı. Asıl problemin kampın son dönemini galiba yememiş. Veya antrenman, yani sezon öncesi hazırlığın son kısmında yer almadığı için uyum süreci biraz zor olabilir. Fiziksel olarak adaptasyonu zor olabilir deniyordu. Oulai de geldikten sonra bir dört maçlık ceza muhabbeti çıktı Trabzon'un üzerine. Yani Trabzon aslında yani profil olarak doğru isimlere gidiyor ama bu bir sakatlık, bir ceza muhabbeti orta sahayı gene eksik bıraktı. Yani Folcarelli oynuyor dediğim gibi tamam. Hani işte Folcarelli hakikaten Allah var, üç kişilik oynuyor şu an. Ama mutlaka bir tane artık on numara. Bak Puertas transferinde galiba arıza var.
Galiba gerçekleşmedi. Puertas'la Laporte, e, o Arap Yarımadası'ndan diyeyim, hani bir ülke ver, isim vermeyelim. Arap Yarımadası'ndan iki transferde dün arıza vardı. Hem Laporte'un evrakları yetişmedi galiba. Puertas'ınkinde de bir gecikme oldu ve e, iptal muhab yani olabilir durumu vardı. İptal olabilir durumu vardı Puertas içinde. Ya abi Puertas'ı alın. Gerçekten tabii ki de Werder Bremen'e gittiyse yapacak bir şey yok. Bu arada Werder Bremen için harika hamle. Werder Bremen için. Ama Trabzon'un Puertas ihtimali varsa alırım. Bugün ismi çıkan Szymański aslında benim Puertas taleplerimi doğruluyor mesela. Ben neden Puertas istiyorum ve bugün işte Szymański'nin adı çıkıyor abi. Çok basit. Trabzonspor'a şut atabilen, merkezde skorerleşebilen, tabii ki Szymański'nin son <laughs> sezonu falan buna pek göstermiyor. Ya Puertas çok daha garanti bir isim bence ama hem merkezleşebilecek hem şutörleşebilecek komple Süper Lig standartlarında. Trabzon zaten Avrupa'da yok. Bir merkez arıyor Trabzonspor, bir orta saha arıyor abi. Bu doğrultuda ben en optimum ismin Puertas olduğunu düşünüyordum. Ama e, o da galiba işte Werder Bremen muhabbeti ne durumda, daha hala resmileşmeyen, kesinleşmeyen bir durumda diye biliyorum. Son dakika bir şey varsa yorumlara yazarsınız. Şimdi gelelim Benjamin Bouchouari'ye. Çok iyi tweet gördüm bir tane. Galiba Giray Kaçar'ın tweet'i olabilir. E, Trabzonspor ortası, orta sahası ha- hantal ve uzun boylu oyunculardan kısa ve hareketli oyunculara dönüşüyor minvalinde, bu anlamda, tam bu kelimelerle değil de bir tweet atmış. Yani yüzde yüz doğru. Abdullah Avcı'nın bu takıma verdiği zarar işte üç transfer dönemi oldu, hala çıkmıyor. Takımın merkez, özellikle mobilite problemi, çünkü mobiliteyi merkezden alırsınız. Belki beklerden alırsınız. Kanat çok önemlidir vesaire ama ya takımın ana hattını hem topu oynatacak hem presi, topsuz oyunu başlatacak nokta merkezdir abi. Yani oyun merkezden, merkez kurgununa göre oyununu kurgulayabilirsin. Fatih Hoca da burayı mümkün olduğu kadar mobiliteye, hareketliliğe götürüyor ve Benjamin Bouchouari de bu noktada yapılmış bir hamle. Ee, iki yönlü bir merkez bence. Mesela herkesin sandığı gibi direkt abi altı numara aldık işte çift pivotu ikiler bu falan değil. Deliciliği var, driblingi var, çabuk. Hız, hızı iyi ama çabukluk çok iyi abi. Çabukluğu var hakikaten. Özellikle top hani oyunun iki yönünde de var. Top Trabzon'dayken de olacak. Sırtı dönük top alıp e, vasatın üzerinde topu kullanabiliyor. Sırtı dönük top alıp baskı halinde vasatın üzerinde top kullanabildiğini gördüm izlediğim zaman. E, çabuk dediğim gibi dönüp hani ya da diyelim döndü veya önünde bir alan gördü, ciddi dribbling becerisi var abi. Aslında biraz Ulay gibi. Yani benzer profiller. Şimdi şeye yazanlar da gördüm abi, Bouchouari ile Ulay o zaman birbirini bozmaz mı falan. Hayır abi. Oyunda tamamen önü düşünen, atletizmini, çabukluğunu, pırpırlığını, atikliğini buna kullanan, Dikine hem pası olan hem driblingi olan, yani hat kıran paslarda da, ileriye yapılan paslarda ki yanında istatistikleri görüyorsunuz. İleri yapılan paslarda da, isabetli pas oranlarında da Benjamin Bouchouari'nin burada ciddi manada Trabzon'un merkez orta sahasında bir verimlilik katacağı açık. Abi Ozan Tufanlardan, Lundstram'lardan, işte altı numara bütün sezon Okay'ın oynamasından falan, buralardan Bouchouari, Oulai, Folcarelli'lere falan gelmek. Atıyorum belki bir tane de on numara gelecek, iyi bir on numara. Veya belki bir sol kanada gidip Olayık Bey kulübeden getirelim yapabilirler. Bu da mantıklı bu arada. Buna da artık okeyim. Abi çok fark eder. Yani inanılmaz fark edecek Trabzon'un mobilitesi, hareketliliği, baskısı, oyunu verimli oynaması abi. Şimdi her şeyin eksik kalıyor. Yani hareketsiz olduğun zaman hiçbir şey yapamıyorsun. Pres de yapamıyorsun. Topu da kullanamıyorsun. Hani her şey eksik kalıyor diyebiliriz. O yüzden Trabzon için bence gayet yeterli bir hamle. Burada Bouchouari ile ilgili birkaç istatistik vardı ama bakalım. Ben buraya Oulai'yi yazabilecek miyim? Ha? Ee, yirmi dört yirmi beş sezonu Oulai'nin performansı bu da Trabzon'un. Hatta Folcarelli'nin Folka Folcarelli'nin bu sezon başlangıcını da alalım. Bak. Bak şimdi. Folcarelli'nin bu sezon başlangıcını da alalım. Her alanda Trabzonspor merkez orta sahasını aldık. Mesela buraya Bouchouari'nin özellikleri, işte Oulai, Folcarelli, hatta burada özelliklerle ilgili şunu söyleyeyim. Fransa Ligi'nde geçtiğimiz sezon yirmi dört yaş ve altı merkez orta sahalarda ileri pas, ileri pas oranı. Bunlar hat kıran pas olarak geçiyor benim bildiğim. Ee, üçüncü abi. Bu acayip bir oran. Oynadığı dakikaya göre ki bin sekiz yüz dakikası var Fransa Ligi'nde. Az bir sayı değil. Ya, bin, tabii bin sekiz yüz dakikası var. Tamam, üçüncü bölgede tamamlayıcı paslar yüzdesinde de, yani ceza sahasına pas gönderme tarafından hani dön, dikine çabuk, dikine hızlı topu kullanıyor. Kafada devamlı dik oynama var. Hem dribbling hem toplu beceride bunların hepsi var. Diyorum ya işte ceza sahasına pası tamamlayan oyuncu rolünde de yüzde de yani yüzdelik kısımda üçüncü abi. Ya Fransa Ligi'nde yirmi dört yaş orta sahalarda zaten yani bu Fransa Ligi'dir zaten bu. <laughs> Yani yirmi üç, yirmi dört yaş, yirmi beş yaş ve altı. Özellikle merkez orta sahalar, kanatlar, bekler falan dedim mi atletizm ve topu direkt oynayabilme, çabuk oynayabilme tarafında Fransa Ligi madendir. E, Lig iki de madendir bizim ligimiz standartlarında. İşte tamamlanan hücumlar burada başarılı driplingler ve genel hem toplam driplingde hem başarılı driplingde hem toplam driplingde hem başarılı driplingde hem de hücum bölgesine verilen paslarda dördüncü, dördüncü ve beşinci sırada Fransa Lig birde yirmi dört yaş ve altı orta sahalarda ki dediğim gibi burada çok aday var. Fransa Ligi içerisinde oynadığı dakikaya göre hücum verimliliği çok yüksek abi Bouchouari'nin. Göze de hoş gelir böyle oyuncular. Özellikle böyle bir tık hani Süper Lig'de Trabzonspor ne kadar alan bulabilir abi, işte genelde toplu oynayacak zaten falan filan diyorsunuz ama tabii ki öyle. Hani herkes dar alandan çıkaracak oyuncuyu da bulur ki Trabzon'un merkezine öyle bir oyuncu da lazım. Bir bak tam burada o, o, o orayı görüyor zaten herkes. Yani burada işte Bouchouari, Ina Oulai ve Folcarelli'yi kıyasladığında her şeyden alıyorsun bak. Her şey: top kazanma, dribbling, ileri pas, yüzdeli pas, ikili mücadele kazanma, hücum pası, her şeyi alıyorsun bak bu üçlüden. Ne alamıyorsun abi? Anahtar pas.
Kilit pas ve skora direkt katkı. Gol asist veya asistin asisti. Bunları alamıyorsun abi. Ya Folcarelli'nin bu sezonki performansını açtım. Oulai ve Bouchouari'nin geçen sezonki performansları bunlar. Ki bu, Folcarelli bu sene çok iyi başladı. O yüzden de biraz hani tam dengelesin gösterelim anlamında. Anahtar pas, kilit pas noktasında şunu alamıyorsun abi işte. Şu çok kritik. Ya buraya gelecek bir oyuncu buraya çok verimli bir Puertas veya Puertas profilinde gelip direkt skor katkısıyla pat işte bu yani Hamer'i alması lazım abi Trabzon'un işte ya. Yani hadi bir isim daha verelim. Yani ismi çok da geçiyor zaten. Yani ismi ben vermiyorum da. Hamer yani Sheffield'daki bağırıyor abi yani. İşte on numara abi yani skorer. Şut atabilen, merkezleşebilen ve şut atabilen. İşte yani Paulo Enciso ne bileyim ee, kim örnek verebiliriz buraya başka? En üst düzeyden oyuncu. Yani Enciso da çok uyuyor bu profile. Merke, yani on numara gibi de oynayabilen, ofansif merkez orta saha olarak da oynayabilen, merkez top Trabzonspor'dayken topa sahip olma oyununda merkezleşebilecek. Pas oyununda merkez oyun kurulumuna katkı verecek. İleride de skorer, şutör, skorer, gol, asist katkısı. Yani biraz komple bir on numara lazım. Yani komple on numara derken gidip şeyi Martin Ödegaard'ı al demiyorum abi zaten. Ama Puertas bu profile çok uyuyor yani. Bouchouari, Folcarelli, Puertas kulübeden ikinci yarıda oyuna atılan bir Oulai, kulübeden ikinci yarıda oyuna atılan bir Olaigbe ve atıyorum ilk yarıda bir Memphis Depay veya Depay'ı öne attım ya da Depay'ı öne atmadım. Depay'ı sol kenara attım. Nwakaeme gibi. Baba sen yürüye yürüye oyna dedim ki Nwakaeme'den çok daha fittir şu an. Depay olsun olmasın önemli değil. Nwakaeme profilinde bir tane daha kanat aldım. altmıştan sonra Oulai'yi ve Olaigbe'yi attım abi içeri. Sikan'ı da attım. Akarım. Akar giderim. Kayarım yani. O yüzden Bouchouari de doğru profil, Oulai de doğru profil, Folcarelli'yi başladı. Maşallah diyelim ama şu lazım abi. Şu, şu, şunu alayım. Bak bu çok kritik. Bunun gelmesi, bu roldeki oyuncunun gelmesi ve atıyorum Trabzonspor adına işte Türkiye Kupası, Süper Lig bir tane de Süper Kupa maçı var galiba Trabzon'un. Galatasaray'la oynuyordu herhalde. Yok. Galatasaray'dı galiba. Elerse bir maç daha oynayacak, final oynayacak. Diyelim ki işte Trabzonspor'un otuz beş maçı kalmış olsun şu ana kadar. Bu otuz beş maçı yirmi yedi yirmi sekizinde oynayacak. on iki on üç gol ve üzerinde skor katkısını, yani yirmi sekiz maç oynasa on dört on beş skor katkısı verecek. on beş gol asist katkısı verecek. Tamam on beş güzel oldu. on beş on altı böyle gol katkısı verecek. sekiz gol yedi asist. dokuz gol altı asist. on bir gol beş asist falan gibi böyle bir şey yapabilecek. Bir tane bir on numara ya Puertas profili buraya çok uyuyor. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz diyelim. Bouchouari transferi hayırlı olsun. Trabzonspor'un merkezi böyle mobiliteleştirmesi çok güzel. Ya çok da hareket. Bunun faydasını hakikaten göreceksiniz ama işte hem Bouchouari için hem Oulai için sıkıntı şu. Oulai oynamaya başlayacak cezası bitince de Bouchouari herhalde Eylül milli arası bitiyor. Ekim ayında falan izlemeye anca başlarız. Ekim ayından itibaren Bouchouari'yi izleyebiliriz gibi geliyor bana. Sakatlığının inşallah erken, yani erken değil normal süresinde bittiği senaryoda diyebiliriz. Hayırlı olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.